Dostlar merhaba, Yaşar Kemal'e saygı, sevgi ve minnetle. İnsanoğlu bir karanlıktan geliyor, bir karanlığa doğru gidiyor. Ama nereden gelip nereye gideceğini hep unutuyor. Bir defa geldim bari tadını çıkarayım demiyor. Umut, var olmak için ne kadar önemli değil mi? Birini yok etmek istersen önce umudunu yok edersin. Birini elde etmek istersen ona umut aşılarsın. Neden deli gibi çalışıyordu karıncalar? Bir gün fil olmak umuduyla. Neden deli gibi okuyordu Topal Kırmızı Karınca? Bir gün karıncaların yeniden özgür olması umuduyla. Umutsuzluk tutsaklığın gıdasıdır. Umutsuzluk köleliğin anasıdır. Umutsuzluk yüreğin yıkımıdır. Nokta. Bilinçleninceye kadar asla baş kaldırmayacaklar ama baş kaldırmadıkça da bilinçlenemeyecekler diyor George Orwell bin dokuz yüz seksen dörtte. Dünyayı bugünkü durumuna getiren nedir bilir misin? Yarım işler, yarım konuşmalar, yarım günahlar, yarım iyiliklerdir. Tanrı baş şeytandan çok, yarım şeytandan iğrenir. Zorba isimli kitabında Nikos Kazancakis böyle söylüyor. Kendimi sokak ortasında kalmış bir çocuk gibi biçare hissetmeye başladım. Biçare, umutsuz, zavallı. Halide Edip Adıvar. Ateşten Gömlek isimli romanında işte böyle söylüyor. Bugün ülkenin içinde bulunduğu durumu tanımlayan bir cümle. Rahmet olsun. Dostlar, her şeye rağmen umutsuzluğa, karamsarlığa, yeise eskilerin ifadesiyle asla yer yok. Mücadeleyi elden bırakmayacak, adalet, hukuk, demokrasi demeye devam edecek ve yaşanabilir bir ülkeyi el birliğiyle inşa edeceğiz. Bu topraklar, bu ülke bizim. Başka çaresi yok. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.